Merhaba, iyi günler. Bugün size NAVICARS marka Fiat Linea birebir uyumlu Android Multimedia'nın kısa bir tanıtım videosunu çekeceğiz. Cihazımızın montajını bitirdik. Yeni cihazımızda belirgin güzel bir özellik. Şöyle farı gö- şuraya gösterelim. Farları çalıştırdığımızda burada farları çalıştırdığını gösteriyor ve ekranı kısıyor gece gözünü almasın diye parlaklığını. Yeni cihazımızın bu şekilde güzel kullanışlı bir menüsü var. Radyosu, direksiyon kumandaları aktif.
Bu aşkın yolu belli.
Bu şekilde arabanın zaten soket sokete birebir uyumlu C A N bus'lı cihazıdır. Direksiyon kumandaları aktif. Geri görüş kamerasını taktık. Geri vites taktığında otomatik geçer. Aynı gördüğünüz gibi ön cam kayıt kamerası da taktık. Hafıza kartı taktığında hafıza kartına kaydeder. Cihazınızı internete bağlayıp internetten, Google'dan, YouTube'dan istediğiniz gibi video izleyebilirsiniz. İnternet işlemlerini istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Yağları kolayca temizleyen bir buçuk litre Fairy'nin yıkadığı bulaşık miktarı dört kilogram bidonla aynı. Fiyatı çok daha hesaplı.
Cihazın buradaki tuşları da gayet pratik, kullanışlı. Gördüğünüz gibi cihaz birebir oturuyor ve arabada orijinal şık bir hava katıyor. Navigasyonumuz Yandex, internetli veya internetsiz kullanabilirsiniz. Bu şekilde.
Bluetooth'umuzu da bağladık. Telefonla işiniz yok. Buradan istediğiniz numarayı çevirebilirsiniz veya rehberinizi buraya indirip rehberinizdeki kayıtlı kişileri arayabilirsiniz. Bluetooth'tan müzik dinleyebilirsiniz. Arama geldiğinde otomatik direksiyon kumandasından cevaplayabilirsiniz. Buradan mod değiştirebiliyorsunuz. Yani arabanın tüm özelliklerini birebir destekleyen bir ürün. Evet. Detaylı bilgi almak için açıklamaya telefon numarasını koyacağım. Oradan arayabilirsiniz. Yardımcı oluruz. İş yerimizde montaj hizmetimiz de mevcuttur. Sakarya Serdivan'da yerimiz. Herkesi bekleriz. Görüşmek üzere. İyi günler. İş yerinde çeksene.